Haydi bakalım, üçüncü adımın ikinci egzersiziyle bir sıfat çalışmasıyla devam. Tanıdıklarımız var mı? Elective tanımlasak bile kolay olduğunu düşündüğüm kelimeyle açılışı yapalım. Elect fiilini konuştuk. Daha doğrusu election ismini zaten biliyorduk diye düşünüyorum. Neydi election'lar? Seçimler. Yaptığımız iş nedir işte? Elect etmektir, yani seçmektir. Bir nevi oy kullanıp bir şeyleri seçmek için kullanıyorduk. E şimdi elective de bunun sıfat hali. Özellikle de courses, yani derslerle birlikte göreceğiz ve de seçmeli ders. Yani optional gibi, opsiyonel diye Türkçe'ye aldığımız isteğe bağlı. Zorunlu değil. Öylesine e, must courses diye geçer, bunun da zıttı. E, zorunlu dersler. Bu ise optional, elective courses'tır. İstiyorsan alırsın, istemiyorsan almazsın demiş olalım. Sonrasında conventional, konvansiyonel diye gene Türkçe'de kullandığımız kelimemiz. Traditional and customary grubunu umarım aldık. Hemen dur, şuradan bulalım. Uh, traditions and customs. bir, iki, üç, üç kez yazmışız birinci adımda, birinci ve ikinci adımda. Şimdi gene alalım. Traditions and customs. Sıfat halleri traditionally, şey, traditional, customary ve de bunun yanına ekleyelim conventional. Geleneksel, eyvallah. Bunlar zaten ilk ikisi içindi. Özellikle de bu conventional için alışıldık olan, alışıldık olan, şöyle yapayım, ee, birazcık sıradanlaşmış şeyler için kullanacağız. Konvansiyonel alanı itibariyle bunu duyan, bilen arkadaşlar zaten hatırlayacaktır. İşte konvansiyonel yöntemler, işte konvansiyonel savaş silahları vesaire gibisinden genelde kullanılan, e, bizim böylesine e, alışık olduğumuz tarzdaki şeyler, yöntemler vesaire için kullanacağız bu konvansiyonel kelimesini. Ama ne olur? Traditional, customary ve de conventional bu üçlüyü almış olalım. Gönderdik. Sonrasında rewarding. Şimdi award, reward üçlüsü yalvarmıştım. Görünce ne olur en azından hatırlayın. Award, reward ve de prize üçlüsüydü. Tekrar bugüne alıyorum ve de sıfatını yazıyoruz. Rewarding bir şey. Doyurucu, tatmin edici diyelim. Zaten ödüllendirici gibi bir havası var. Bak öyle düşün. Ödüllendirici gibi düşün. Doyurucu, yapmaya değer. Efendime söyleyeyim tatmin edici, tatminkar dediğimiz, e, dolayısıyla da faydalı, efendime söyleyeyim değerli gibi anlamları olan bir sıfatımızdır. Meslek için özellikle göreceğiz. E, bu iş, ben bu işi çok severek yapıyorum. Benim için çok rewarding bir iş. Bu ne demek? Yani hem atıyorum maddi olarak hem de job satisfaction diye bir kavramdan bahsetmiştik ya. İş memnuniyeti, iş hazzı, yaptığın işten ne kadar keyif aldığın, bu anlamlarda da beni Ödüllendiriyor. Yani doyurucu bir meslek. Dolayısıyla da satisfying diyebiliriz eş anlamlı olarak. Ee, satisfy, bunu da hatırladık değil mi? Satisfying or beneficial şeklinde de rewarding, en azından olumlu bir hava estiğini reward'dan hatırlasanız bana yetecektir. Şimdi de tam tersi miserable kelimemiz. Şeyde basic kısmı hakkıyla bitirmiş arkadaşlar. Zaten orada bir hafiften konuştuğumuzu hatırlar. Milyonlarca insan var bu dünyada miserable hayatlar süren. Mis genelde zaten hani olumsuz olarak gördüğümüz önekimizdi. Burada da sanki o varmış gibi düşünelim. Zavallı, acınası, perişan, sefil ifadesiydi. Sefiller romanının adından da belki çağrışır demiştik. Miserable lives, çok böylesine acınası hayatlar gönderdik. Accustomed to. Şimdi az önce custom demiştik ya sevgili hocam, traditions and customs, kostüm gibi düşün bunu diyordum ara ara. Biz köylerimizde hala da ne yapıyoruz? Geleneksel kostümlerimizi giyiyoruz gibi. Şimdi accustomed da bir şeylere, get accustomed to something olarak uzun uzadıya yazalım. Bir şeylere alışmak. Get accustomed to something. Modals konusunda da bunu aslında değiniriz. Denk geldin gelmedin bilmiyorum ama bir kez daha değinelim. Get used to, gitgide bir şeylere used to olmak, yani alışmaktır. Get accustomed to da bunun eş anlamlısıdır. Bir şeylere alışmak. Şuraya da gitgide yazalım. E, be accustomed to something, be used to something de bir şeylere alışkın olmak demektir. Örneğin işte yirmi yıllık tecrübenin ardından diyebilirim ki herhalde I'm used to teaching English. Ya ben İngilizce öğretmeye used to'yum, alışkınım. Bu klasik bizim bildiğimiz used to ile karıştırma. I used to teach English. Eskiden öğretirdim, artık öğretmiyorum mesajı veriyordu bu used to'muz. Burada ise dikkat et, am is are var. Olayın geçmişle ilgisi yok. Ben İngilizce öğretmeye, ben İngilizce öğretmeye alışkınım. I'm, ha, şimdi de yeni başladım daha bu mesleğe. O yüzden bazen yanlışlarım oluyor vesaire. I'm getting used to teaching English. Merak etmeyin ama ne oluyor? Gitgide, gitgide alışıyorum İngilizce öğretmeye gibi. Bu işte accustomed'da bir şeylere aşina olmak gibi. Hani bir şeylere alışmış olmak, alışkın olmak anlamındaki kelimemiz. Genuine kelimemizle kapanışı yapalım. İlk sunuş kısmımızın genius'la karışır sık sık, aman karıştırma sevgili hocam. Genius kimdi bu? Einstein'dı, Edison'du falan, ne? Cin gibiler. Yani çok zeki.
dediğimiz kelimemizdir. Söylerken zaten o genius'ı, cin gibi hatırlayalım. Genuine kelimemiz ise deri ile genelde ilişkilendireceğiz. Deri ürünlerinin üstünde ya da bazı işte kot markalarında falan görmüş olabilirsin. Hakiki, gerçek anlamlarındaki yani original'a karşılık gelecek olan sıfatımızdır. Genuine leather, hakiki, gerçek, orijinal deri için kullanıyoruz. Aynı zamanda duyguların böylesine atıyorum birinden özür diliyorsun. O özrün genuine olması da içten, samimi, hiç öyle pazarlıksız, harbiden çok üzgünüm, pişmanım derken de duygular içinde dediğim gibi karşımıza gelecektir. Genuine alsak iyi olur dediğimiz sıfatlardan. Hadi gel bir daha bir tekrar edelim. Miserable, zavallı, sefildi. Elective courses, seçmeli dersler. Must courses ise zorunlu derslerimizde. Gitgide accustomed oluyoruz. Yani bu bizim geleneğimizde var ya, biz bu duruma zaten accustomed, alışkınız demiştik. Rewarding bir iş, doyurucu, faydalı, tatmin edici bir işti. Konvansiyonel bir yöntem, geleneksel, alışıldık olandı. Genuine ise orijinal ya da samimi, içten demiştik. Gelelim şimdi buraya. Çeşitli solar termal enerji santralleri şu anda Kaliforniya'da operation halinde, yani işlevsel çalışıyor olsa da they are not yet able to. Henüz daha yapamıyorlar. Ne yapamıyorlar? Kafa tutamıyorlar. Rakip olamıyorlar. Neye? Bir e, işte neyi enerji santrallerine on an economic basis. Böylesine ekonomik bir zeminde diyelim. Onlarla kafa tutamıyor. Kimlerle kıyaslıyorsun? Yeni bir şeyler çıkmış. Bu yeni şeyleri geleneksel olan, alışıldık olan, bildiğimiz normal, sıradan, düz, yani muhtemelen işte kömürle çalışan termik santraller gibi geleneksel enerji santralleriyle henüz daha rakip olamıyor. Güneşle çalışan, güneş enerjisinden e, elektrik üreten bu enerji santralleri kullanılıyor olsa da henüz ekonomik açıdan diğerlerine, geleneksel olan, bildiğimiz, alışkın olduğumuz santrallerle rakip olamıyor demiş olduk. It's a shame on us as humankind. İnsan türü olarak, insanlık olarak bizim için bir utançtır. Hala milyonlarca insan var. Ne altında yaşıyorlar? Nasıl koşullar altında? Miserable conditions. Çok böylesine zavallı, acınası koşullar altında yaşıyorlar. Hiç suyu ya da yiyecekleri yok. Her ne kadar biz şu anda an incredible technology, inanılmaz bir teknoloji çağında olsak da hala daha suya, yiyeceğe erişimi olmayan, çok böylesine zor, acınası koşullarda yaşayan insanların olması gerçekten bizim için bir shame, utanç kaynağı.
It needs the expertise of specially trained people. Özel olarak eğitilmiş insanların uzmanlığına ihtiyaç duyulur. Ne yapmak için? Belgeler. Nasıl belgeler? Yasal önemi olan, yasal öneme sahip olan belgelerdeki imzaların authenticate etmek, yani doğrulamak diyebiliriz. Doğruluğunu ispat etmek için özel eğitimli insanlara gerek vardır. That is, that is, okurken öyle oku ne olur, elle gösteriyormuş gibi hisset demiştim. Yani, yani şunu demek istiyorum, diğer bir deyişle neyi söylemek için? Onların gerçek mi yoksa sahte mi olduğunu görmek için. Genuine bir imza diye de görebiliriz. Orijinal, gerçek bir imza mı yoksa sahte mi? Bunun ortaya konması için bir uzman, özel eğitimli uzman olmak gerekir demiş olduk. Gelelim buraya. on dokuzuncu yüzyılın birçok mucit Amerikalısının içinde Edison abimiz en prolific'ti. Bu etabı mı bıraktık? Aynen bu etabı bıraktık. Çok üretken, çok eser veren anlamında en üretken olanı Edison'du. And ve de not only but also gelecek gibi sadece en fazla sayıda patente sahip değildi. Yani hem patent sayısı olarak birinci sıradaydı hem de onun invent ettiği, icat ettiği cihazlar finansal olarak, parasal olarak da oldukça fayda getiriyor. Yani karlıydı. Hatırlıyorsun, bir sürü şey yazdık. Gene kıvrandığımız kelimelerden oldu bak. Heh, faydalı, değerli, doyurucu, efendime söyleyeyim işte tatminkar, ödüllendirici gibi düşün demiştik. Dolayısıyla da sadece sayıca fazla değil, aynı zamanda da finansal olarak bayağı bir karın doyurucu hem de teknolojik olarak impressive'di, yani etkileyiciydi demiş olduk. Elective courses zaten muhtemelen göreceksek gene böyle görürüz. Her ne kadar bu program öğrencilerle başlıyor olsa da nasıl öğrenciler? E, mandatory courses. Tabii ki burada must courses yazmıştık ama asıl kullandığımız kelime grubunu da unutmayalım. Compulsory, e, mandatory ve de obligatory diye tabii ki kullanabiliyoruz. Zorunlu dersler spektrumu, yelpazesini almakla yükümlü olan öğrencilerle başlıyor olsa da bu program daha sonra müsaade ediyor neye? Extremely, oldukça geniş yelpazede seçmeli derslerimiz de oluyor. Yani bu program öğrencilerin öncelikle zorunlu derslerini almasıyla başlıyor ama daha sonradan baya baya çok geniş yelpazede seçmeli derslerde olacak demiş olduk. Sonra da neyimiz kaldı? Accustomed'ımız kaldı. Yeni Zelanda deforest edildiğinde, yani ormanları yok edildiğinde bazı kuşlar artık ne yapamıyordu? Beslenemiyordu. O alıştıkları, yani geleneklerinde olan gibi düşün biçimde beslenemediler ve kısa sürede maalesef ki ne oldular? Became extinct. Soyu kurudu, nesli tükendi demiş olduk burada da.
Önemli sıfatlarımızdı. Elective courses belki biraz daha frekansı düşüktür ama bu miserable'ı görürüz, accustomed'ı görürüz, konvansiyonel kesinlikle geçecektir. Rewarding en azından dediğim gibi ödülü bilenler olumlu bir sıfattı desin. Genuine de nerede ne zaman karşımıza çıkacağı belli olmayan sıfatlardandır diyelim. Haydi bakalım ikinci çalışma bitsin. üç, bir phrasal verb çalışmasıyla devam edelim.